Aysel Hanım hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Teşekkür ederim. Hocama bir sorum vardı.
Buyurun.
Şimdi ben işraki namazı kılmak istiyorum. Kılıyordum ama şimdi bir kanalda duydum.
Ne namazı?
Saat yani 45 dakika geçtikten sonra kılınabilir.
İşrak namazı galiba.
Fakat şeyde de Dost TV'de bir dua yapılıyor. 4'e pardon 7'ye 10 kala. O duadan sonra ben kılabilir miyim acaba işraki namazını, yoksa kuşluk namazını saatinden mi kılmam lazım?
Evet. Teşekkür ediyoruz efendim. Hayırlı akşamlar diliyoruz. İşrak namazı hocam. Ne zaman kılınır?
İşrak namazı demek yani işrak yani işrak aydınlanma demek. Yani tabii yani doğu ufkunda güneş doğdu.
Şarktan geliyor değil mi? Doğmak. Hı.
Güneş doğduktan sonra bir 45 dakika kerahat vaktidir. Hiçbir namaz kılınmaz. O kerahat vakti çıkınca artık işrak namazı, diğer adıyla kuşluk namazı kılabilir. Şimdi Dost Televizyon'daki o duadan sonra 7'den sonra yapılıyor. Sanıyorum Ankara'da güneş 7 civarında yani doğuyor.
Kaç oluyor?
Kaç oluyor?
Tam 6.45 civarında galiba.
İşte yani 7'ye yakın doğuyor. Demek ki o zaman 7.45'te filan kılacak. Yani şeye bakacak, takvime.
Şu an tam bilmiyoruz o dua bizim televizyonda kaçta giriyor.
Ben de tam bilmiyorum şeyini.
Bilmiyoruz ama 6.45'te mi giriyor? Hmm. Yani tam namazın vakti çıktığında giriyormuş herhalde, öyle mi?
İşte o zaman 6.45'te giriyorsa yani demek ki ne yapacak? Biz 20 geçe sabah namazına duruyoruz. Yarım saat önce namaza duruluyor. Demek ki 6.50'de güneş doğuyor yaklaşık.
Hı hı.
Tahminen 20-30, evet 6.50'de. Demek ki 7.30'da. 7.30'dan sonra kılacak.
Evet. Yani o duayı baz almayınız lütfen.
O duayı baz almasınlar, evet.
Evet.